Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eerscraft Part dört çekiyor, Part beş çekiyoruz. Ya Part dört müydü, Part üç müydü, neydi ya? Part dörtte ben bakacağım arkadaşlar. Part kaçsa ben ona göre gideceğim. Zombiler, creeperlar vesaire derken hepsi bana daldı. Kaç. Bir de setliyim. Buralar sayende hep diyeceğim. Ben niye şarkı bu şarkıyı söylüyorum ya? Sevmediğim şarkı. Söyleyeyim kardeşim. Creeper'lar işte Icardi bağımlısı olmuş. Valla yakınındaydım ama bana göre bana işlemedi. Buradaki bütün yaratıkları uzaklaştıracağım. Oradan bir creeper dolanıyordu sanki. Yeter ya. Benim bu creeperlardan çektiğim ne arkadaş? Sanki el alem partisi düzenliyoruz. Creeperlar karşımıza çıkıyor. Şöyle yapalım şunu. Yapı vakti. Şu an nedir kılıçlar kılıçlarla oynama vakti değil. Yapı vakti. Lan bu ne alaka? Çıkar baltayı şu. Şundan yirmi dört tane çit yapıp başlatıp sonuna kadar yapacağım. Et olan açlığımız çok olsun. Biz de yapmaya başlayalım yani. Sonunda bir tane bitirdim.
Şu şiti buraya. Şuraya şunu. Şu baltayı al. Yemin ederim baltayı fırlatıyorum hep ya. Önce balta fırlıyor, sonra diğerleri fırlıyor. Yani uçuşa gidiyorlar abi. Odunumuz biterse sonunda yaptığımız emeklerimizin karşılığını alacağız. Ve uğraştığımız emeklerimizin karşılığını alabilir. Doğru ya, ben bu çitin üstüne çıkıyordum. Kır baltayı.
Evet arkadaşlar, bu video şerefine like atıp abone olmayı unutmayınız ve Sadık Bey ve Behçet ile de gelebilir arkadaşlar. Lütfen abone olup like atın. Bu ne lan? Creeper'ı çekmem lazım. Sonra o zombilerin icabına bakma. İcabıyım ben. Müezzin. Allah ol sana. Kendisi patladı hocam, ben patlatmadım. Hocam da çilesi çıkmış yani. Torpil olmuş, torpil olmuş hocam. Hocam hocam olur. Oradaki zombileri temizlemeye gittim lan.
Bu uğraştığım kule için like atın. Çünkü Sadık Bey'le zamanında burada ok atacağız. Bakın arkadaşlar, Sadık Bey için set topladım diyeceğim. Altın kafalık. Tişört verseydi keşke. Tişört verseydi. Şimdi kullanılmışı verelim, en azından altın. Kırılınca deriyi takar. Lan kafalık yok, tişört varmış lan. Dur. Bir crafting table, bir fırın, bir, bir bundan alalım. Çünkü Sadık Çünkü o Sadık Bey'in evi değil. Çünkü o bizim kule. Çünkü altına bunları düzenleyeceğim. Bu çektiğim en uzun Escraft videosu olabilir mi? Sandık, büyülü mas büyü masası.